Efendim, Yeniden Refah Partisi iki temel doktrin üzerine oturuyor. Hiç bilmeyenler için birer cümle ile nasıl özetlersiniz? Milli görüş ve adil düzen nedir birer cümle?
Tabii bir cümleyle özetlemek çok kolay değil ama milli görüş demek bütün insanlığın dünyada ve ahirette saadet ve selamet içerisinde olmasını istemek. Yani asıl özeti bu. Peki nasıl insanlar saadet ve selamet içerisinde olacak? Bunun da 5 boyutunu tanımlıyor rahmetli Erbakan hocamız. Bir defa adaletin tesis edilmesi, refahın tesis edilmesi. Karnı aç olan bir insanın saadet ve selamet içerisinde olması mümkün değil. Herkese refah, paylaşımda adalet. Bununla beraber huzur ve barışın tesis edilmesi, can güvenliğinden emin olması insanların, toplumsal barışın, içeride ve dışarıda barışın tesis edilmesi. Dördüncüsü, insan haklarının teminat altına alınması. Biz bunu kul hakları olarak aslında daha doğru bir ifadeyle açıklıyoruz. Kul haklarına riayet edilmesi, teminat altında olması, Cenab-ı Allah'ın insanlara doğuştan verdiği haklar ve tabii ki önce ahlak ve maneviyat anlayışının toplumda hakim olması. Bu 5 temel unsurun ülkemizde ve dünyada hakim olması, böylelikle de 8 milyar insanın dünyada ve ahirette saadete, selamete ermesi için çalışmak, bunu hedeflemek.
Sadece Müslümanlar için değil.
Sadece Müslümanlar için değil, evet, hatta kul haklarını ifade ederken de hep söylüyorum, Cenab-ı Allah Müslüman hakları dememiş, kul hakları demiş. Hristiyan da içinde, ateist de içinde, hiçbirine, Musevi de içinde, hiçbirinin haklarına tecavüz edemezsiniz.
Musevi de için.
Hepsinin kurtuluşu, saadeti ve selameti için canla başla çalışmak olarak milli görüşü ifade edebiliriz. Tabii adil düzen dediğimizde de yine paylaşımda adaleti mutlaka öncelikle söylemek lazım. Yani gelir ve servet dağılımının adil olması, bununla beraber faizin olmaması, faizin olmadığı bir ekonomi, bir üçüncü unsur olarak da karşılıksız paranın olmadığı bir ekonomi. Bu üç unsur ifade edilebilir. Çünkü faiz de bir sömürü aracıdır. Karşılıksız para da yine bir sömürü aracıdır. Tabii ki bu sömürülerden doğan paylaşımda adaletsizlik vardır. Bu paylaşımda adaletsizliğin de olmaması lazım. Gelir ve servet dağılımının adil olması lazım. Adil düzen dediğimizde de aslında çok kısa olarak bunları ifade edebiliriz.
Evet.